Herkese merhaba, ben Buse Elgün. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere basketbolun kalbi N B A'den bahsedeceğim. N B A yani National Basketball Association dünya çapında basketbolun en prestijli ve en heyecan verici ligi olmuştur. bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan bu lig Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra tüm dünyada milyonlarca basketbol sever tarafından takip edilmektedir. N B A yalnızca spor ligi olmanın ötesinde kültürel bir efsane haline gelmiş, e, basketbolun küresel bir dil olmasını sağlamıştır. E, N B A'in, e, kökleri bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan, e, Basketball Association of America isimli organizasyona dayanır. E, bu lig New York'ta kurulan, daha sonra, e, büyüyerek, e, basketbolun geleceğini şekillendiren bir organizasyon olmuştur. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Basketball, e, Association of America ile National Basketball League birleşerek National Basketball, e, Association'ı oluşturmuştur. E, N B A zamanla Amerika'da popülerleşerek dünyanın, e, en önemli basketbol ligi haline gelmiştir. N B A, e, Batı ve Doğu konferanslarına ayrılmış otuz takımdan oluşur. E, bu takımlar, e, seksen iki maçlık, e, normal sezonu tamamlarlar ve ardından, e, playoff'lara geçerler. E, N B A takımları dünya, e, N B A takımları dünyaca ünlü basketbol şehirlerinden oluşur. Los Angeles Lakers, Boston Celtics ve Chicago Bulls gibi takımlar sadece Amerika'da değil, dünya çapında büyük, e, fan kitlelerine sahiptirler. N B A zaman içerisinde, e, sayısız efsane oyuncuyu, e, basketbol dünyasına kazandırmıştır. Kobe Bryant, Magic Johnson ve Larry Bird gibi isimler N B A tarihine damga, damgasını vurmuştur. E, N B A, e, basketbolun sadece oynandığı yer değil, aynı zamanda, e, kültürel, e, ticari ve sosyal anlamda dünyanın dört bir yanını etkileyen, e, dev bir platform haline gelmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.